Herkese yeniden selamlar dostlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle Minecraft'ta yepyeni ve enerji dolu bir video ile karşınızdayım. Sizlerin de çok istediği bir mod, yani Custom N P C modu ile karşınızdayım. Evet, uzun zamandır çekmiyordum çünkü bulamadım ve şu anda buldum. Yeni bir Custom N P C modu ile karşınızdayım. Şunu da belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz bazen video düzenli gelemiyor. Hani bu okul zamanında genellikle düzenli atamıyorum. Elimden gelince artık bu hatamı düzelterek daha düzenli bir şekilde atmaya çalışacağım. Ayrıca sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanıtımları videolarını seviyorsanız kanalıma abone olmanız ve bildirimleri açmanız yeterli. Ayrıca abone ol butonun yanında bulunan bildirimleri açtığınız takdirde gelecek olan videolardan anında haberdar olabilir. İlk yorum yazma şansını sizler kazanabilirsiniz efendim. Ayrıca bana daha fazla destekte de bulunmak istiyorsanız bu kanala katılabilir ve birçok ayrıcalık türünden yararlanma şansını kazanabilirsiniz dostlar. Bunların yanında yorumlarda ve canlı sohbette kullanabileceğiniz birçok özel emojiye ve daha birçok ayrıcalık sizleri bekliyor. Ayrıca katılla ilgili daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız açıklama kısmındaki linki takip edebilir. Daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız da tanıtım videosunu izleyerek daha fazla bilgi edinebilirsiniz dostlar. Bildiğiniz gibi sizlerin istekleri doğrultusunda kanalımda birçok mod videosu çekmekteyim. Umarım çekmiş olduğum modları beğeniyorsunuzdur. Ayrıca benden de çekmemi istediğiniz modlar varsa da bunu da şu anda yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Elimden geldiğince birçok önermiş olduğunuz modları çekmeye çalışıyorum. O zaman ne duruyoruz? Hemen videomuza geçelim ve konumuzdan bahsedelim. Evet dostlar, başlıktan da anlayabileceğiniz gibi bugünkü konumuz sizlerin de çok istediği bir mod. Yani Custom N P C modu. Artık bu Custom N P C modu sayesinde birçok N P C'ye sahip oluyorsunuz. Peki ne gibi alanlarda kullanabiliriz? Mesela diyelim ki siz şehir yaptınız ve şehrinizde insanlar gözükmüyor, bomboş. Ama artık bu N P C modu ile birçok N P C'ye sahip olmakla kalmıyorsunuz. Birçok özellik kazanıyorsunuz. Bununla da kalmayıp modda bulunan her bir N P C'yi düzenleyebiliyorsunuz. Yani isterseniz isim verebilir, isterseniz görünümünü değiştirebilir veya farklı ayarları da yapabilirsiniz. Zaten şu anda video içerisinde incelerken de ne gibi özellikler var bunları göreceğiz. Şimdi ise modla ilgili bilgi verelim. Modumuz şu anda Minecraft'ın bir nokta on yedi nokta kırk bir sürümünü, yani son sürümünü desteklemekte. O zaman şimdi modu kurmadan önce ilk önce gelin nasıl bu modu cihazınıza indirip kurabileceğinize geçelim. Evet arkadaşlar, burada videoyu bölüyorum. Sizlere nasıl modu indirip kurabileceğinizi göstermek istiyorum. Şimdi açıklamada zaten arkadaşlar sizler indirme linkinden bu sayfaya geleceksiniz. Ben, ben de hemen gideyim. Şöyle gördüğünüz gibi karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Buradan arkadaşlar devam etmek için tıklaya basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar şöyle tıklayalım. Tıkladıktan sonra bizi burada beş saniye bekletiyor. Bekliyoruz. Daha sonra linke git tuşuna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada reklam açılıyor. Burayı kapatıyoruz. Daha sonra tekrardan linke gide dokunuyoruz. Bakın bu şekilde indirme linkine bizi götürdü. Şimdi isterseniz arkadaşlar kuruluma geçelim. Ben arkadaşlar kurulum için Es dosya yöneticisi uygulamasını kullanacağım. Sizler ZArchiver uygulamasını da kullanabilirsiniz. Şimdi Es dosya yöneticime girdim. Hemen dahili depolamaya giriyoruz arkadaşlar buradan. Daha sonra Download klasörünü açıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar benim burada bomba modumun paketi gözüküyor. Şimdi buna tıkladığım zaman şu şekilde bekliyorum. Daha sonra aşağı iniyorum şöyle hızlı bir şekilde. İndikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Minecraft çıktı. Sizde üstte de çıkabilir, fark etmez. Şimdi buna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada sadece bu sefer de kullanabilirsiniz ya da her zaman da diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurulum videosu bu şekildeydi. O zaman hemen videomuza devam edelim. Evet dostlar, az önceki videodan da izlediğiniz gibi bu modu cihazınıza kurmak bu şekildeydi. Şimdi ise gelelim bu modu Minecraft'ta kurmaya.
ve incelemeye. Evet, diğer bir aşamamıza geçtiğimizde burada kurulum aşaması. Burada kurmak için tabii ki de iki seçenek bulunmakta. İsterseniz bu modu yeni dünya oluşturarak oynayabilir, isterseniz de daha önce oluşmuş olduğunuz bir dünyada kurarak oynayabilirsiniz. Ben şu anda hazır bir tanıtım dünyası oluşturduğum için hazır tanıtım dünyası üzerinden göstereceğim. Şimdi ise dünyayı kurma aşamasına geçtik. Burada oyun ayarları altında bulunan dünya adını ve varsayılan oyun modunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz, tamamen size kalmış. Bizim için burada en ama en önemli olan kısım burası. Yani denemeler sekmesi. Şu anda birçok modun doğru bir şekilde çalışabilmesi için burada görmüş olduğunuz bazı seçenekleri açmanız gerekmekte. Tatil oluşturucu özellikleri, özel biyom oluşturma ve diğer modifikasyon becerileri seçeneklerini bu modun çalışması için açmanız gerekiyor. Şimdi ise gelelim dünyayı kurmanın son bir aşamasına. İkinci aşamaya geçtiğimizde eklentiler menüsünde bulunan kaynak paketlerini görüyoruz. Tabii ki de sizlere açıklama kısmındaki vermiş olduğum linkten bu modu indirdiğinizde paketlerin menüsünde en üstte gözükecektir. Daha sonrasında ise paketlerimi seçip etkinleşmeniz yeterli. Daha sonrasında az önce uyguladığımız işlemin aynısını davranış paketleri için yapmamız gerekmekte. Daha sonrasında yine paketlerimi seçip etkinleşmeniz yeterli. Evet dostlar, kısaca kurulum bu şekildeydi. Şimdi ise dünyamıza geçelim ve modu incelemeye başlayalım. Evet dostlar, ve şu anda dünyamıza geçmiş bulunmaktayız. Bakın şu anda modun sunmuş olduğu N P C'yi de envanterimde görebiliyorsunuz. Peki ben bu N P C'ye nereden sahip oldum? Envanterinizi açtığınızda direkt ara butonuna da N P C yazabilirsiniz ya da envanterinizde kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Ben şu anda direkt N P C yazarak aldım. Peki bu N P C'nin özellikleri ne? Ne demiştik? Sadece modumuz N P C sunmuyordu. Her birini özelleştirebiliyorduk. Bakın burada gayet tatlı bir N P C karşımıza çıkmakta. Peki ben bunu nasıl özelleştireceğim? Üzerine geldiğimizde burada düzenle butonu gözüküyor. Düzenle bölümüne girdiğimizde burada ilk karşımıza çıkan ad bölümü. Yani isim verme. Şu anda bunun ismi O D K. Ama eğer ki ben buraya Ali, Mehmet ya da farklı bir isim yazarsam onu burada gösterebilir. Mesela biz buraya ne yapalım? Örnek olarak deneme yazalım. Bakalım gerçekten de gözükecek mi? Bakın şu anda ismini verdik ve gerçekten de O D K'den denemeye döndüğünü görebiliyoruz. Yani istediğiniz ismi verebilir ve o şekilde de kullanabilirsiniz. Peki başka ne ayarları var? Tabii ki de burada sadece adla bitmiyor. Bakın burada yine görünüm. Yani istediğiniz görünümü seçebiliyorsunuz. Mesela bakın buradaki oklarla sağ tarafa giderek farklı N P C'leri görebilirim. Burada modun bizlere sunmuş olduğu nereden baksanız on on beş tane N P C türü bulunmakta. Mesela diyelim ben bunu seçtim. Bakın N P C'm de şu anda gözümün önünde değişti. Yani burada hangi N P C'yi daha çok severseniz kullanabilirsiniz dostlar. Peki görünüm kısmına kısaca değindik. Bakın burada ise diyalog. Yani düzenli iletişim kutusu yazıyor. Bu ne anlama geliyor? Bakın buraya bastığımda bana böyle bir karşıma sayfa çıkardı. Peki bu diyalog kısmı ne anlama geliyor? Kısaca bahsedelim. Eğer ki siz buraya merhaba benim sunucum şu şekilde yazarsanız karşı tarafta bu mesajı görebilir. Yani ben şu anda buraya ne yazarsam karşı oyuncu bu N P C'ye geldiğinde konuş dediğinde bu yazdığımı görebilir. Mesela ben buraya yine deneme yazacağım. Daha sonrasında çalışıp çalışmadığına bakacağız. Evet, diyalogumuzu da ayarladık. Görünüm kısmını zaten değinmiştik. Burada en altta görebileceğiniz gibi gelişmiş ayarlar bulunmakta. Peki gelişmiş ayarlar ne demek oluyor? Buraya bastığınızda bakın N P C'nize istediğiniz komutu ekleyebiliyorsunuz. Yani ben şu anda buraya sabah yap komutunu girersem sabah yap komutunu N P C'mden kontrol edebilirim. Nasıl mı? Mesela örnek olarak bir komut girelim. Örnek olarak şu anda da göreceğiniz gibi ben buraya akşam yap komutunu girdim. Bakın burada farklı ayarlar da var. Mesela burada düğme modu. Düğme modu ne işe yarıyor?
Düğme modunu açtığınızda ne komutu yazdıysanız ona isim verebiliyorsunuz. Ben buraya akşam yap olarak isimlendirirsem butonum da o şekilde gözükecek. Peki sadece burada bir komutla mı sınırlıyız? Hayır. Zaten şu anda ekranda komut ekle butonunu görebiliyorsunuz. Eğer ki ben buraya basarsam istediğim kadar N P C'me komut uygulatabilirim. Şu anda nereden baksanız iki tane komut daha oluşturdum. Yani burada komut oluşturma seçeneği sınırsız. Tabii ki de istemediğiniz komutları tekrar silmek istiyorsanız bakın burada da bulunan sil butonu bulunmakta. Sağ taraftaki sil butonuna tıklayarak direkt istenmeyen komutları silebilirsiniz. Peki biz şu anda ne yaptık? İsim verdik, görünüm ayarladık ve komut ekledik. Peki gerçekten de çalışıyor mu? Bakın şu anda ekrandan çıktığım zaman sadece yaratıcı modda düzenleyebilirsiniz. Yani bu şu anlama geliyor. Siz eğer ki bu N P C ile konuşmak istiyorsanız hayatta kalma modunda olmanız gerekiyor. Yani sadece yaratıcı modda olanlar bu N P C'yi düzenleyebiliyor. Hemen o zaman hayatta kalma moduna geçelim ve ayarladığımız özelliklerin çalışıp çalışmadığına bakalım. Ayarlamış olduğumuz N P C'nin üzerine geldiğimizde bu sefer düzenli değil de konuş butonu çıkıyor. Konuşa bastığımızda ise bakın daha önce ayarlamış olduğumuz ayarlar karşımıza çıkmakta. Mesela ne demiştik? Diyalog. Diyalog bölümüne ne yazmıştık? Mesela burada merhaba işte benim sunucum şu diye örnek vermiştik. Şöyle bir örnek verelim. Mesela siz sunucu tanıtıyorsunuz ve buraya sunucunuzla ilgili bilgi yazdınız. Karşıdaki oyuncu bu N P C'ye konuş derse tabii ki de yazmış olduğunuz her şeyi görebilir. Mesela bakın burada sadece bu değil. Biz burada ne yapmıştık? Akşam yap komutunu eklemiştik. Tabii ki de burada eklediğimiz komut da gözükmekte. Eğer ki ben buraya basarsam saatimi akşam olarak ayarlayabilirim. Bakın bastığım takdirde N P C'm komutumu uyguladı ve şu anda akşam saatini aldı. Yani siz buraya ne komutu verirseniz o N P C'niz uygulayacaktır. O zaman yavaştan bu videomuzun da sonuna gelelim. Elimden gelince modda bulunan N P C'lerden ve özelliklerinden bahsetmeye çalıştım. Umarım anlatımı ve videoyu beğenmişsinizdir. Eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanıtımları videolarını seviyorsanız kanalıma abone olmanız ve bildirimleri açmanız yeterli. Abone ol butonu yanında bulunan bildirimleri açtığınız takdirde gelecek olan videolardan anında haberdar olabilir, ilk yorum yazma şansını sizler kazanabilirsiniz efendim. Ayrıca bana daha fazla destekte de bulunmak istiyorsanız bu kanala katılabilir ve birçok ayrıcalık türünden yararlanma şansını kazanabilirsiniz dostlar. Yorumlarda ve canlı sohbette kullanabileceğiniz birçok özel emojiye ve daha birçok özelliğe sahip olma fırsatı sizleri bekliyor efendim. O zaman bu videomuzun da yavaştan sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Hey sen, bu video bitmiş olabilir ama üzülme. Kanalımda yüzden fazla çıkmış olduğum tüm mod videolarına sağ taraftan çıkan karttan gidebilir ve izleyebilirsin. O zaman diğer mod videolarında görüşmek üzere.